Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle minecraft'ta bütün dünyayı elmasa çeviriyoruz canlar. Önceki video başlamadan bu videoda bol bol like ve bol bol da yorum bekliyoruz. Bak elmas hemen oldu etraf. Bak bak.
Aa.
Bak dokunduklarımız elmas oluyor bak. Hadi videoya geçelim.
Oğlum köylüye dokundum olmadı.
O kadar da değil. <laughs> O gel gel bak burada elmas adam var, elmas.
Bana ne kardeşim? Bu elmas adam mı?
Elmas adamdan çok elmas tavşana benziyor. <laughs>
Ay ne diyorsun, şunlara bak.
Oo, servet servet var aşağıda. Servet servet var. 64 elmasa. Tabanca var 64. Canlar fena olacak. Lan nereye gittin? He. Hüseyin biz o zaman demir almamız lazım.
Baba kaçar elmas almaya.
Burada demir golem.
Aa!
Ne oldu?
Kırıyordum, odun gitti.
Dur hemen şöyle yardımcı olayım sana. <laughs> Olmadı ya. <laughs>
Hadi oradan.
Aldım kaçtım hadi. <laughs>
Oğlum seni boğarım ha.
Bir alt yapamazsın. Demir golem. Ah, elmas oldu. Demir golem nerede? Demir golem nerede? He?
Ne oldu ha? Kaldın öyle, bende kaldı.
Çaktırma. <laughs> Lan onu ver bari.
Hadi görüşürüz.
Onu ver bari.
Hayır.
Aha golem var. Hüseyin golemi öldürsene. Golemi öldürsene Hüseyin.
Oğlum craft table'ı elmas yaptın.
Ya salaksın. <laughs> Yakın olma. Bak bloklara yakın olma. Yakın olunca yakındakileri elması çeviriyor. O yüzden uzağa koy.
Tamam koydum uzağa. Sen çevirdin, ben çevirmedim az öncekini.
Bir daha çevireyim mi?
Hayır.
<laughs> Yok canım, ne olacak? Şöyle üstünden geçiyorsun 2 saniye bak.
Yap.
<laughs> Çok eğlenceli. Yemin ederim çok eğlenceli ya.
Hayır, her seferinde tekrar odun almam gerekecek. Yapma şunu.
Hayır yapacağım. <laughs> Eğlenceli oluyor. Vallahi çok eğlenceli oluyor. Birisi orada uğraşıyor öyle yarım saat. Hadi yaptım diye birisi gelip üstüne basıyor. Dur bir daha basayım şöyle. 1 2 çekil lan 3. Evet. Çok güzel. Salak ya. Ya iyi hat yiyorsun ya. Yani hoşuna mı gidiyor?
Bunu çok belli değil miydi bunu yapacağım? Senin bu hareketlerinden sonra.
Evet belli.
O zaman.
Ya şimdi ben neden niye nerede uğraşacağım onunla ya? He? <laughs>
Niye öyle oldu ya?
Dümdüz şaplığa yapıştırdı. <laughs> Of ya, hayatın en zevk aldığım 2-3 dakikadan biri olabilir şu ya.
Niye öyle oldu?
Bilmiyorum, sorgulamayacağım. <laughs> Odun koy, odun. Odun hızlı yapalım bak, çok vakit kaybediyoruz bak.
Ya oğlum! Çok sinirlendim.
<laughs> Çalışma masası koysana şuraya. <laughs> Bakışını yerim seni. Şimdi şöyle, şöyle.
Ya karpuz sen de bir.
Al bunlar senin. Attım. Hatta ben şunu at.
Ya ne yapacağım ya? İki demiri ne yapacağım? Ne yapacağım?
Kılıç. Bak hatta ne yapayım biliyor musun? Ben 64'ten elmas yapayım. Serveti ben alayım.
Hadi lan orada, o benim.
Oğlum bir sürü alabiliyoruz işte. Alayım sonra onunla kırayım sana vereyim.
Yok, servet benim.
Oğlum aynı tek kullanımlık değil oğlum. Daha fazla alabiliyoruz ondan.
Servet benim.
Tamam senin olsun.
Easy.
Oğlum bak elinde kılıçla takılma öyle. Geriyorsun beni.
Çalış köle.
Ayıp oluyor. Yakışıyor mu?
Öyle.
Ne satıyor başka, baksana oradan. İşimize yarayacak ucuz bir şey varsa alayım.
Tavuk. Evet. Oğlum bunlar bizi dolandırıyor.
Zaten her zaman dolandırıyor onlar. <laughs> Onların standart rutini o. Dur bakayım, ben ucuz bir şey görmüştüm sanki buradan. İstiyorsan yemek.
Bir ikile bir şey.
Aa evet, 16'ya Digging Club. Oo Yusuf Emir, elime bak.
Uuu.
Özelliği ne?
O ne?
Yo, aynı hızda kırıyorum işte ben.
E vur bana.
Increase your mining speed and base mining level. Yani normalde tahta kırabiliyordum. Elimle kırdığım şeyimi arttırıyor. Aa, elimle kırdığımı arttırıyor. Taş kırabiliyorum o zaman Hüseyin ben artık.
Zaten taş kıramıyor muydun oğlum?
Elinle.
Elimle dayı elim.
Elimle dayı, elimle öyle olur mu şey? 64 tane elmas yapayım da hemen ye.
Ya inek şimdi var ya seni de ha.
Kardeşim yemek yemek, buğday vardı etrafta. Onları elması çevirmediysek.
İşte onun yarısı elmas olduğu için ben burada inek topladım. Ya kardeşim ne bu hava ya.
Çalış. Yemek topla, biz açız, biz aç. Bu
Sen bana elmas buldun mu 64'e? Gittin 32'ye şey aldın değil mi?
16 idi. <laughs> Daha ucuzdu, ben ne yapayım?
Çok çok farklı.
Dur şunu dur. Şöyle bir gidelim. <laughs> Yusuf.
Ne oldu?
Yanlışlıkla bot aldım.
Ya S oradan yanlışlıkla alman imkanı yok.
Vallahi yanlışlıkla aldım. Alt altalar ya.
Ya hadi oradan ya.
Alt altalar ya.
Ya aynen. Ben de ne?
Sen de demir bul bari be. Biraz bir şeyle uğraş sen de.
Ya yemek topla dedin ya.
Şimdi onlar da elmasa çevirecek bu.
Adam her al şimdi konuşamıyorum ya.
<laughs> Yeni uyandı. <laughs>
Alakası yok.
Tabii canım. Ne zorlu şartlar altında Yusuf Emre videoları çağırıyorum.
Çok. Aha bunun şeyi sönecek. Feri sönecek.
Peri?
Işığı.
Ornitorenk Peri.
Ne alaka oğlum?
Ha, aklıma geldi. <laughs> Aklıma geldi bak.
Yani ben şok oldum.
Bilmiyorum, sebepsizce aklıma geldi. Oğlum yarım saattir elmas kazıyorum, yeter ya.
Beğenmiyorsan kazma lan.
Elimde olsa kazmayacağım zaten.
Ya 64'ü alsam bitmişti şu ana kadar zaten.
Sanki keyfinden aldım. Kazara bot aldım.
Ya kazara alma. Ya bir insan nasıl kazara alabilir ya?
Sorgulama, ben olunca öyle oluyor.
Sen kimsin?
Hop tamam aldım. Şimdi hemen sana alalım. Kaç elmas çıkıyor şimdi? Tamam. Aa 5 oldu. 6, 7, 10, 12.
Aa. Al şunları.
Güzel. Ne verdi getiriyorsun bana? Ye pişmiş et mi?
Tamam sen bana o kazmayı ver şimdi paşam.
Dur oğlum 64 tane yapayım, vereceğim işte. Aa!
Lan oğlum.
Korktum ya. Öyle gelinir mi manyak?
Sen hayırdır lan?
Adam kafama atladı. Yusuf Emir gel, sana da kazma aldım gel. Aa ne? Neden alamıyorum?
Merhaba.
Bir dakika.
Ver ben alayım.
Alsana bir şunu. Alabildin mi?
Adamda stok bitmiş.
Harbi mi diyorsun? Aa bir dakika, bu elmaslar niye stacklenmiyor? Bir garip. Bir dakika, bu elmasla o elmas aynı elmas değil mi? Bir dakika bakacağım. İkisi de diamond. Niye geldin? Gitsene oğlum.
Ya ne yapacağım?
Dur alabiliyor muyum bakayım. Aa şimdi alabildim.
Bu elmaslarla alamıyorsun ver.
O elmaslar çöp elmas. O elmasları at.
Bunları mı kıracağım?
Kıracaksın tabi. Kırmayacağım mı?
Yok.
Elmas topla oğlum, kendine zırh alacaksın da. Hangisini istiyorsun? Soldaki mi sağdaki mi? Ben soldakini alacağım, maviyi. Kaç stack elmas gerekiyor şimdi zırh için? 4 stack. Oo.
O zaman gün yardımlaşma günüdür. <laughs> Önce birimizin zırhı bitiyor.
O ne demek?
<laughs> Sonra diğeri. Oğlum burada bir tarafta yağmur yağıyor, bir yerde yağmıyor. Niye?
Ben en son oraya Yo ben çekemedim doğru ya.
Evet şimdi bir dakika. Oo.
Çekil bakayım.
Hayır ben alacağım. Bir böyle. <laughs> Evet.
Sen mavi mi alıyordun? Ay aferin.
Ne haber?
Ya ben aynı anda almıştık be.
<laughs> Ah! Oğlum yemin ediyorum çok güzel andı yalnız.
Kafana sıkar.
<laughs> Lan vurma tamam, elmas toplayacağım. Lan oğlum. İlla kafana mı sık?
Kafana sıkar.
Of.
Ya arkana baksana.
<laughs>
Bakmasan da öldüreceğim. <laughs>
Of ya çok iyi anlıyor. Yusuf Emir baksana. Namluyu doğrultmuş böyle kafasına. <laughs>
Ya var ya ben anladım onu zaten. Ben alacaktım önce.
Arkadaşlar arası şakalaşmalar. Kanka baksana. Güm. <laughs> Of çok eğlenceli yemin ediyorum. Tabanca çok hoşuma gitti. Oğlum ne güzel silah bu böyle. Oo bayağı iyi silah. Dur bakayım. Ben mavi set alıyordum. Bu elmasların bazılarına sıkıntı var bu arada canlar. Bu elmasların bazılarını atacağız. Çünkü çalışmıyor. Sebebi de çözemedim. Neden böyle oluyor?
Oğlum kaç!
Ne oluyor lan? Oğlum manyak mısın?
Çok kötü şeyler oldu. Çok kötü şeyler oldu.
Ne oldu?
Sen öldün. <laughs>
Hı? Al.
Senin ben var ya.
Hoş oluyor muymuş?
Evet.
Yaklaşa bana vururum.
Sen neredesin ki?
Vallahi vururum.
Ya sen nerede kimsin?
Gözükme gözüme. Vururum.
Anca vurursun zaten.
Oo. Zaten vuracağım.
Bana.
Evet. Hemen şuradan bir zırh alalım.
Hadi oradan.
Megaman.exe'nin kaskı.
Oy! Ne oldu öyle?
Oo. <laughs> Oo kanka bayağı havalısın.
Korkuyorum.
Vurdum seni. Aa ölmedin mi?
Vurmadın ki oğlum.
Desene oğlum. <laughs>
Vursan anlardım yani herhalde.
Oo 19 tane elmasım birikti.
Biliyordum ya.
<laughs> Sabahtan beri orada bekliyorum. Sırf seni vuracağım diye ya.
Sabahtan beri beklemene gerek yok. Ben yeni geldim.
Ya ama. Ya yarım saattir beni vurup duruyor ya. Ağlayacağım vallahi ağlayacağım ya.
Ya diyene bak. Diyene bak.
Yok ya. Arızalı herif. Bir tek benim neyim eksik?
Konuşma.
Aa bir tek şeyim kaldı. Pantolonum.
Sen bayağı kötüsün oğlum. Benim bitti.
Senin zırh bitti mi?
Dur bakayım. Evet.
Aha. Bir tek Signal Uru Sword kaldı almadığım. Bir tek o kaldı. Elmasları burada bırakmışsınız beyefendi. Gerek yok galiba.
Yok.
Yaklaşma. Yeminle vururum ha.
Hadi hadi.
Mermim bitecek elbet.
Ya 64 tane mermim var. Ya iki tane Mega Man elinde Deagle'la savaşıyor, böyle mantık var, gözünü seveyim ya.
Of, ne vurdum ne koydum be.
Bir dakika dur, o Rus Sword alayım, öyle vs atacağız sen. O zaman görüşeceğiz. Bekle sen, bekle ben alayım.
Bu tek atıyor mu? Bakacağım ben. Neredesin sen? Bu tek atıyor mu?
La dur bir önce şeyimi alayım. Aaaa!
Yok, tek atmıyor. Ya sen niye vuruyorsun?
Uzak dur. Sana gelme demiştim. <laughs> Hayır, hayır vurma, kurban olayım. Kurban olayım.
Çalış.
Bak yabancı değilim.
Çalış.
<laughs> Yabancı değilim, vurma.
Çalış.
Tamam abi çalışıyorum abi, çalışıyorum.
Ha, aferin.
Çalışıyorum abi. Dur abi.
Aferin.
Abi dur abi. Kurban.
Başka bir şey kaldı mı ya benim almadığım?
Bilmem. Aaaa, kaç. Vuracak o. Hayır. Gel lan kılıç versin. Adamsan kılıçla gelsin. Dur yemek yiyeyim. Dur yemek yiyeyim. Adaletsizlik var ama. Ha? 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 Oo. Güzel vuruyor lan. Ohohoho. Yusuf Emir, silah çeksen ne yapabilirsin? <laughs>
Ya bir dur ama bir dur oğlum, silah çeksem ne yapabilirsin dedikten sonra bir saat dur la.
Tabii.
Bak şimdi bak, silah çeksem ne yapabilirim? Bu güzel bir soru.
Hop. <laughs> Eline boşta kaldı.
Şoka uğrattım seni, buydu amacım.
Ha? Ha? Oo, bir şey değil mi? Fena koyuyorum Hüseyin. Uzak dur. <laughs> Gelişine.
Oğlum.
Gelişine bütün köyü yağmalayacağım.
Neredesin? Neredesin lan?
Bilmiyorum, şu an köylüleri öldürüyorum. Aha, bir tane kazma var orada.
Ya nasıl sıkamadım?
<laughs> CSGO. Hüseyin bak. Oh!
Ya adam tamam mı? Adam hile açmış.
Bekle, bekle bak sana hareketi kralını çekeceğim, bekle. Neredesin sen? Aha ses duydum. Bak bak iyi bak. Aa!
Ya!
Çok iyi hareket çekecektim sana ya. Aa ben pantolonu giymemiş. Niye demiyorsun?
Kötü olmuş.
Bekle şimdi bak. Bir 360 360 at. Bir dur la, bir dur, 360 atacağım.
Ha, ne oldu?
Bir dur, 360 atacağım. Denettirmiyorsun ki. Şöyle.
Ya sabit durarsam tabii ki de atarsın.
<laughs> Dur atamadım zaten, dur. Şunu atlıyorum. Tamam tamam. Lan oha nasıl bir eğimi var bu silahın?
O kötü adam ya gerçekten.
<laughs> Moralim bozuldu. Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Bütün dünyayı elmas yaptık zaten. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Kendinize hoş mu, komik mi, eğlenceli mi? Bay bay. Adam olacağım.
Aaaa!
<laughs>